Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Yunanistan açıklaması. Mecliste gündem öğretmene şiddet ve fahiş fiyat düzenlemesi. Suriye ve Irak'ta operasyon. Papa'dan esir değişimi çağrısı. Güneş enerjisi kurulu gücünde artış. Az sonra. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis Ankara'da bir araya gelecek. 7 Aralık'ta Atina'da imzalan dostane ilişkiler ve iyi komşuluk üzerine Atina bildirgesindeki maddelerin bir kez daha üzerinden geçilecek. Yeni anlaşmaların da imzalanması gündemde. Görüşmeye bir gün kala Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Katimerini'nin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Ankara'ya gerçekleştireceği ziyaret öncesi Yunanistan'ın Katimerini gazetesine mülakat verdi. Erdoğan, Türkiye ve Yunanistan'ın sadece aynı coğrafyayı değil, birçoğu tarihsel boyut taşıyan ortak unsurları da paylaştığını kaydederek, "Tabii ki aynı düşünmediğimiz konular bulunuyor, fakat uzlaşabileceğimiz başlıkların da sayısı az değil. Açık yüreklilikle tüm konuları bir arada konuşup çözüm yolunda adımlar atabiliriz" değerlendirmesinde bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta gündem yoğun. Gözler eğitimcilere yönelik şiddete cezayı artıracak düzenlemede olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu hafta taslak metni AK Parti grubuna getirmesi bekleniyor. Genel kurulda da fahiş fiyat ile mücadeleye dair kanun teklifinin görüşmelerine başlanacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta öncelik, eğitimcilere yönelik şiddetin ve fahiş fiyatların önlenmesi olacak. Okullarda şiddetin cezalarını artıracak kanun teklifi meclis gündemine gelecek. Taslak üzerinde AK Parti grubunda değerlendirme yapılacak. Düzenlemeye göre tüm eğitim çalışanlarına yönelik tehdit, hakaret, direnme ve saldırı gibi suçlarda cezalar %50 artacak. Şiddet olaylarında hapis cezası ertelenemeyecek. Doğrudan tutuklama sebebi sayılarak tutuksuz yargılama yolu kapatılacak. Yasa, özel okulları ve çalışanlarını da kapsayacak. Genel kurul gündeminde bu hafta Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklik öngören 23 maddelik kanun teklifi var. Plan ve Bütçe Komisyonu bu hafta Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı'nın kurulmasına ilişkin kanun teklifi ile mesai yapacak.
Milli Savunma Bakanlığı, Gara bölgesinde 3, Barış Pınarı bölgesinde 2 teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada, teröre ve teröriste hiçbir yerde geçit olmadığı belirtilerek şu bilgilere yer verildi. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde tespit ettiği 3 PKK'lı teröristi hava harekatı ile Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan 2 PKK-YPG'li teröristi de ateş destek vasıtalarıyla etkisiz hale getirdi. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da Lunar Işık Festivali'nin üçüncüsü yapıldı. Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus, Rusya ile Ukrayna arasında genel esir değişimi yapılması çağrısını yineledi. Litvanya'da halk yeni cumhurbaşkanını seçmek için sandık başına gidiyor. İsrail'in saldırılarında çocukları, eşleri ve yakınlarını kaybetmenin derin hüznünü yaşayan Gazze'li anneler, bir yandan da saldırıların doğrudan hedefi haline geliyor. Cibaliye mülteci kampına yönelik topçu atışları sürerken, savaş helikopterleri ve İHA'lar bölgede hareket eden her şeyi hedef alıyor. Brezilya'da şiddetli yağışların yol açtığı sellerde hayatını kaybedenlerin sayısının 137'ye yükseldiği, kaybolanların sayısının ise 125 olduğu bildirildi. Birincilik ödülünü alan İsviçre'nin temsilcisi Nemo, yaptığı konuşmada barış mesajı verdi. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun kendisine yönelik antisemitizm suçlamasına "Sayın Netanyahu, tarihe soykırımcı olarak geçeceksiniz" şeklinde yanıt verdi. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı, Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinden 300 bin Filistinlinin göçe zorlandığını tahmin ettiklerini bildirdi. Hollanda'nın idari başkenti Lahey'deki Kraliyet Sanat Akademisi yönetimi, Kudüs'teki Bezalel Sanat ve Tasarım Akademisi ile işbirliğini iptal etme kararı aldı. Türkiye'den Ocak-Nisan döneminde yapılan bal ihracatı 11 milyon 477 bin 245 dolara ulaştı. Erzurum-Artvin Karayolu'ndaki Pirinkayalar geçidinde yapılan tünel sayesinde 2,5 yılda zamandan ve yakıttan yaklaşık 150 milyon lira tasarruf sağlandı. Türkiye'nin hayvancılıkta önde gelen merkezlerinden Kars'tan Kurban Bayramı öncesinde ülkenin dört bir köşesindeki besi çiftliklerine kurbanlıkların sevkine titizlikle yapılan sağlık kontrollerinin ardından izin veriliyor.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in yarın gerçekleşmesi beklenen Türkiye ziyaretinde ikili ekonomik ve ticari ilişkiler de konu başlıkları arasında yer alacak. Her yıl milyonlarca turisti konuk eden Antalya, bu yıl farklı konseptlerde, mimarilerde 418'i, 5 yıldızlı toplam 812 otelde misafirlerini ağırlıyor. Türkiye'nin güneş enerjisi kurulu gücü Nisan'da, önceki aya göre yaklaşık 1,3 gigawatt artış kaydederek rekor kırdı. Tüketici dernekleri, TBMM gündeminde yer alan fahiş fiyat artışı ve stokçuluk cezalarının artırılmasını da içeren düzenlemeyi olumlu buldu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca 2024 yılı yaş çay alım fiyatının kilogram başına 17 lira, üreticilere verilen destekleme bedelinin ise 2 lira olarak belirlendiği bildirildi. Otomotiv Sanayi Derneği 2024 yılının ilk 4 aylık dönemine ilişkin verileri açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca son 15 ayda yapılan denetimlerde işçilerin sağlığını koruyamayacak ürünlerin satışını yapan firmalara 8,7 milyon liranın üzerinde idari para cezası kesildi. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.